Şu an Brawl Stars tarihinde bir ilk yaşanıyor. Bakın, savaş gününe giriyoruz. Tibors bizim takımdayken farklı takıma geçmiş. Bakın B395 8 kupa sonra 3 403 kupa oluyor. Hatta tesadüf diyelim, tekrar profile bakalım. 33 karakteri var. Mortis Max 16.000 kupa. Buraya bakıyoruz. Profil 16.030. Abi Brawl Stars tarihinde bir ilk. Az önce benim arkadaşım olan kişi karşı tarafa çıktı abi. Abi böyle bir şey imkansız ya. Abi hatta bu maçı sizlere izletmek istiyorum. Gerçekten bayağı güzel bir maçtı. Adam hatta trollediğinden dolayı gol atamadı. Yani inanın bana çok şaşırdım ya. Abi böyle bir şey olabilmesi gerçekten mümkün mü ya? Ve az önce bizim takımdayken aksesuarını kullanmadı. Neden kullanmadın lan? Hayır. Bizim takımdayken yıldız oyuncu olmuştu. Bu takımdayken hiç görmedim. Bakın hatta herkes ölüyor. Dalga geçiyor. Gol atmayalım diye. Geliyor sonra gol atmıyor. Ya şahsen benim takımımda olsaydı ben şey yapardım. Hani kızardım yani, ne bileyim. Sonra ikinci maça gidiyoruz. Burada beni çekiyor. Ben de oyunundayken anlamadım bunu. Tam oyunun sonundayken anladım. Tesadüfen. Yıldız oyuncu olmasaydı fark etmezdim. Ama yıldız oyuncu olduğundan dolayı ve gol atıyor, maç bitiyor. Ya gene o yıldız oyuncu olmayacaktı. Abi gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Ya Brawl Stars tarihinde bir ilk.
Oğlum bugün her şey başıma geliyor lan. İkinci bir defa talihsizlik demeyelim de çok garip bir şey yaşadım az önce. 145 kupa şu kakao yazan arkadaşımız 145 kupa. Ben bu 401, ben 398. Karşı tarafta 350 civarı. Ve az önce normal maçlarda 4 kupa kaybederken bir kupa kaybettim. Abi çok güzeldi. Ama Kakao gerçekten oynamayı bilmiyordu ya. Hani ben elimden geldiğince güzel oynamaya çalıştım. Hatta her zamanki gibi profesyonel oynadım da. Ya abi ne bileyim bizim takım çok garip oynadı ya. Yoksa gerçekten bizim rakip o kadar iyi oynayamıyordu. Bibi hariç Max ya Barley güzel oynayamıyordu. Ondan eminim ama Max ile Bibi'ye aslında fazla bir şey diyemeyeceğim. Ya kazanabilirdik aslında bu maçı ya. Bakın hatta bu golle yani şansa bağlıydık. İkinci yediğimiz gol de aslında böyle köşeden gelen bir gol. Birazdan göreceksiniz zaten. Ya Brawl Stars tarihinin neredeyse bir iki daha başardık. Bu düşük kupa galiba bana ilk defa çıktı yani. Ama az önceki gerçekten bir ilk hani dünyada bile ilktir yani, o kadar eminim yani. Hani bir de abi hani bu bana 600 kupalarda 700 kupalarda olsa hani eyvallah. Neden? Çünkü hani 600-700 kupaya da futbol maçına giren yoktur diye tahmin ediyorum. Ya varsa bile ya muhakkak oyuncu vardır ya abi, ne bileyim aynı adam da çıkmaz ya. Ya Brawl Stars tarafında gerçekten bir ilktir bu ya. Bir aralar şey vardı, biliyor musunuzdur bilmiyorum ama az önce çok güzel durmuş bir bu arada. Her neyse, bu boss çabasında adamlar beraber giriyorlar. Aynı klanda lardı bakın eski zaman aynı klanlarda. Ama ne oluyor? Primo orayı kuruyor. Primo büyük ihtimalle yan hesap açmış. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Primo da hani o kadar kötü oynamıyor ama hani ne bileyim biraz kötü oynuyor yani. Her neyse. Konumuz bu değil aslında. Ne oluyor? Hani bir tane boss 5 tane kişi oluyor ya. Onda adamlar beraber çıkıyorlar. Ama bayağı uğraşıyorlarmış hani. Ben bayağı uzattım bu konuyu ya. Büyük ihtimalle keserim. Veya susarım.
Abi bak. Bak bak bak. Bak ölmüyorum ölmüyorum. Ölürken de bakın onlar da aha yemedi lan, ben yer diye düşündüm. Gerçekten Moki güzel oynuyor eyvallah da hani. Ya bakın bakın iyi bakın. Ben o kadar idare etmişim, tamam mı? Herkes çabalıyor şu an burada. Ya yediğimiz gol gerçekten çok saçmaydı. Yani bu mesela bakın kaleye ne kadar kalmış? Az zımcık kalmış. Prima büyük ihtimalle kaleyi görüyordu. Ben yarı sahaya geldim, korktum, atamadım. Normalde atsaydım belki gol alabilirdi ama şeyim yoktu. O turuncu şeyinden yoktu. Bakın ben doyuyorum tam burada. Ben sağa gidiyorum, sağdan atar diye gitti soldan attı. Haklarıydı ama ne bileyim ya abi. Sonra ben de tam şu sağ üst köşede düşük diye bir seçme çıktı. Şu an çıkmadı, Allah kahretsin, ben çıkar diye şey yaptım. Düşük yazdı. Artı 3 yazdı. Ve bir de şey yaptı. Eksi 4 yazdı. Acaba kazansaydık artı 3 der miydi? Sanmam ama ya. Neyse biz devam edelim ya. Evet bu şu an 3. ekran kaydımız. Ama bu maç gerçekten baya baya iyiydi. Yani yıldız oyuncu gene bendim ama gerçekten oynadığım mükemmel maç arasında bir taneydi. Abi maçın neden mükemmel olduğunu birazdan göreceksiniz. Yani gerçekten ya hani bu da bir ilk ama yok. Gerçekten az önce yaşadığım şey var ya, videonun başına gördüğünüz şey. Gerçekten bir ilk olabilir ya. Benim o ikisine de şey yapmış. Benim ultim doluyor mu peki, ben onu merak ettim. Şu an onu çok merak ettim. Ultim dolmuyormuş ya. Ben hiç dikkat etmedim buna. Abi nasıl gol atamıyoruz bakın. Bakın ben tam buraya geliyorum geliyorum geliyorum. Abi en garibi bak. Ben uzaktan geliyorum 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 geliyorum. Uzaktan geldim. Gole attım. Yürüdü saç turladım şey yani. Her neyse devam edelim. Ondan sonra burada korktum biliyor musun? Ben aha öldüm dedim. Sonra Allah'tan Piper havaya uçtu da. Bakın dedim ki aha burada gol geliyor. Bak ona attım. Aa, uzaklaştı. Öldü. O da öldü. Dedim onlar beni öldürür. Piper zaten bir şey yapamaz. Öldü. Sonra gitti. Ben gene ultimi kullandım ve onu gene öldürüyorum. Abi bu kadar mükemmel ötesi ya bir şey olamaz abi ya. Hani profesyonelim diye beni egocu olarak sayıyor olabilirsiniz. Ama şimdi hani bir söz vardı. Sözü unuttum. Neyse. Ya yalan hani bu ego olan bir şey değil bu. Hani gerçekler bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Abi Tik zaten Tik'i ben savaş topunda çok seviyorum gerçekten. Hatta hep Tik'i savaş topunda kasmasam yeridir. Neden seviyorum? Hani Tik herhangi bir yere atsanız bile ne oluyor? Muhakkak muhakkak yani değiyor adama. Hani.
Bak. Öldürürüm onu kıvamla. Ben burada bir şey söyleyeyim mi? Bayıltını görseydim direkt ben onu sıkardım da hemen ultimi doldurdum. Ama gene aslında bu adamla ultimi doldurduğumu hatırlıyorum. Değil mi? Evet bakın ultimi doldurdum adamı gene. Ama hiç dikkat etmedim. Ben odan benim full topaydı. Burada telefon biraz sorun oldu telefonda. Hatta az önce beyaz şey dedim. Abi o. Lan zere gol kaçırmıştı lan, ben hiç dikkat etmedim. Ben dedim ki tamam bundan sonra gol gelmez diyorum. Dedim daha doğrusu da. Daha dedim aha lan 8 saniye gol yemeyin falan. Allah'tan son anda bu boss 2'den arkadaş gol attı. Vallahi bir 15 saniye daha olsaydı gol gelebilirdi yani. Eğer yıldız oyuncu her zamanki benim. Ya bu kadar profesyonellik de yok ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye. Yeah.